Merhaba.
Merhaba.
Aferin sana. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın? İyiyim.
İyi.
Evet. Bu ne? Bu nedir? Bebek. Bebeğin ayaklarına dokun. Çok güzel. Bebeğin başına dokun. Süpersin, bekle. Senin başına dokun.
Bekle.
Çok güzel. Benim saçıma dokun. Süpersin. Peki. Kaç yaşındasın?
9.
9. Bak öğrenmişsin. Aferin sana, yaklaş bana. Evet. Peki bu nedir?
Saç.
Saç. Süpersin. Bekliyoruz. Çok güzel bekledik. Bak bakalım buraya. Sarı olanı göster. Aferin sana. Çak bakalım, süpersin.